Sonra seni döndürdüm. Sonra seni çıkardım. Sonra seni denize attım. Sonra senin parçalarını karanlıklara attım. Sonra seni onlara gönderdim. Sonra itaat edecekleri ikrar ettiler. Sana boyun eğdiler. Sonra senin huzurunda sana mubah olmak üzere seni parçanla kaynaştırdım. Yani ruhların misakından sonra seni tekrar gaybe döndürdüm. Sonra seni çıkardım, cisminin inşa edileceği parçaları unsuri tabii aleme çıkardım. Derken senin şeklin annenin rahminde toplanıp şekillendi. Sonra seni denize attım. Doğumdan itibaren dünya hayatına kazanılan ilim denizine attım. Sonra senin parçalarını karanlıklara attım. Mukayyet, yoğun, tabi, unsuri, cismani şekil karanlıklarına attım. Sonra seni onlara gönderdim. Seni parçalarına yani bedeninin organlarına, zahir ve batın kuvvetlerine gönderdim. Bundan maksat da bülûğ çağında öngörülen şer'i yükümlülükleridir. Sana itaat edeceklerini ikrar ettiler. Sana boyun eğdiler. Bununla şeriata göre amel etme ve şeriatla aydınlanan aklın hükümleriyle hevaya ve tabiata egemen olmanı işaret edilmektedir. Busiri radıyallahu anh şöyle der. Hidayet kalpte yer edince azalar ibadete koşar. Sonra seni kaynaştırdım. Sonra senin nefsine arzu ettiklerinden bir kısmını şer'i muhallar olarak bıraktım. Size kendilerinizden eşler yaratmıştır. Sonra senin bir kısmını dirilttim. Kalbini ve iç aleminin faydalı Rabbani ilimle dirilttim. Cismini ve zahirini de ibadetlerle ihya ettim. Sonra hayat bahşederek seni ikmal ettim. Seni irfani hayatı ve kemali tahakkuku bahşederek sana hayat verdim. Sonra senden parçalar çıkardım. Zindanın köşelerinde onları türlü lisanlarla ayırdım. Onları korumak suretiyle destekledim ve onları kürsüye oturtturdum. Yani insandan onun zürriyetini çıkardı ve onları dünyanın köşelerine, maddi alemin zaviyelerine dağıttı. Onları şeriatta sarılmakla korudu ve onları hilafet ve tasarruf kürsüsüne oturtturdu. Yüce Allah buna şöyle işaret ediyor. Dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye Nuh'a tavsiye ettiğini, sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi Allah size de din kıldı. İbn Sev'deki bu bölümü şerh ederken şunları söylüyor. Hatta mana itibariyle nefeslerden kaynaklanan suretler ve ameller maddi alemde zürriyetler mesabisindedir. Sonra onlardan birini tahsis ettim, seni de onun vasıtasıyla tahsis ettim. Onu kelimelerle destekledim, sonra onu kirlerden temizledim. Kevnleri ona haram kıldım. Onun yerini takdis ettim. Onu senin tamamına şefaatçi kıldım. Sonra onu denize daldırdım. Deniz hayvanlarından birine bindi. Sonra an içinde yürüdü.
Onu ağrın kubbesine indirdim. Ona külli hayatı verdim. Onu kendi parçalarından korudum ve ona kendi içinden hitap ettim. İbn Sevdeki özetle şunları söylüyor. Onlardan birini tahsis edip seçtim. O da Allah'ı bilmedir. Çünkü Allah'ı bilme senin varlığın içinde Nebi'nin aleyhissalatü vesselam varlık alemindeki işlevini görür. Bu ilmin sana nispet edilmesi sayesinde bütün olarak tahsis edilmiş oldun. Onun denize daldırılması has ilahi ilimden ibarettir. Sırtına bindiği deniz hayvanı berzahi surette görünen ilimden ibarettir. An içinde yürümesi, hal zamanında, varlık zamanında yürümesi anlamındadır. Arın kubbesi hayatı koruyan denge mahallindedir. Bunun sebebi de kemal makamının bir sıfatla kayıtlandırılmaktan yüce olmasıdır. Külli hayat devamlılıktır. Parçasından korunması, tabi alemden korunması anlamındadır. Ona kendi içinden hitap ettim, yani denge mahalinden hitap ettim. Önceki bölümü aşağıdaki gibi anlamak da mümkündür. Sonluğu terk esnasında seni kurtardım. Ceberut ve melekut mertebelerinde yükselmek suretiyle mahsurluğu ve sınırlılığı terk esnasında. Ruhların izale olması esnasında seni geceleyin yürüttüm. Vasıtaların izale olması sırasında tıpkı Resulullah aleyhissalatü vesselam yaşadığı olay gibi. Miraca çıkarken Sidretül Münteha yanında Cebrail aleyhisselam ondan ayrılmıştı. Çık ve Sıddık'ın kalbini yar. Burada Resulullah aleyhissalatü vesselam Miraç'tan döndükten sonra Ebu Bekir es-Sıddık radıyallahu anhuma'ya onu tasdik etmeye koşmasına işaret etmektedir. Ez ve hayat sırrını alıp istediğine yerleştir. Burada namaz kılma sırrına işaret ediyor ki Yüce Allah miracındaki en yüce huzurunda onun ümmetine bununla mükellef kılmıştır. İntikam kılıcını kınından sıyır, onunla meşaleni yücelt ve sana düşmanlık edenleri biç. Burada hilafet makamına işaret edilmektedir. Çünkü hilafet hakkın ihsarı ve batılının çürütmesi amacıyla yürütülen büyük ve küçük cihatlara zuhur eder. Sonra bana gel ve çocuğunu bırak. Çünkü o senin makamına oturacak. Çocuktan maksat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın naipleridir. Hülefâ-yı Raşid'in, onun hallerinin, fiillerini ve sözlerinin varisleri olup bilerek basiretle insanları Allah'a davet edenler gibi. Ona de ki fenada onun bekasıyla çarpışsın, yani kemal zıtların cemindedir. Kemale ermiş salik beka ile son derecede uyanık iken fena ile son derece sarhoş olur. Bu yüzden denilmiştir ki rububiyetin müşahedesiyle lezzet almanın gerçekleşmesi için ubudiyet kurallarının baki kalması zorunludur.
Onun keşifleri kıskanılmaz. Keşif ancak ehli olanlar için gerçekleşir ve sıfatlarda beni müşahede eder. Allah'ın güzel isimlerinin tecellileri varlıkların sıfatlarında müşahede edilir. Çünkü varlıklar ancak onunla gaimdir. Beni varlıkların zatlarında müşahede edemez. Çünkü aynım onlardan ayrılmıştır. Yüce Allah'ı varlıkların zatlarında müşahede etmek, hulhul, Allah'ın varlıkların içine girmesi veya ittihat, Allah ile varlıkların birleşmesi mezhebini gerektirir ki bu şeriat ve hakikat erlerinin şiddetle sakınılmasını tavsiye ettikleri batıl bir mezheptir. Eğer işitirse, anlarsa, bilirse, işaret ederse, naklederse, tafsilatlandırırsa veya cem ederse beni idrak edemez. Yani mutlaklık açısından beni idrak edemez. Çünkü işitilmek, anlaşılmak, bilinmek, işaret edilmek, nakledilmek, tafsilatlandırılmak ve cem edilmek, bütün bunlar kayıtlığın mazharlarıdır. Şuur esnasında nazar ehline işler parıldar. Vesselam. Şeyhin bu cümlesi bir sonraki sahneye giriş mahiyetindedir.